Müteahhitlerin çimento ve demir fiyatlarındaki artışlar nedeniyle inşaatlara ara verme eyleminin ardından son günlerde tırmanışa geçen dolar nedeniyle demirin tonu 10 bin lirayı aştı. Doların inşaat sektöründeki girdi maliyetlerini nasıl etkileyeceği merak edilirken ilk hareketlenme demir fiyatlarında yaşandı. Demirin tonu Ankara'da 10.000 TL bandını aştı. İstanbul'da dahil olmak üzere birçok ilde 10.000 lira bandını aşan demir fiyatları diğer illerde ise 10.000 TL sınırına dayanmış durumda. Konuyla ilgili değerlendirme yapan demirci esnafı ise demirin artık altın kadar değerli olduğuna dikkat çekerek demir yere düşse değeri artıyor, adeta altın gibi oldu diyor. Türkiye genelinde bazı marketlerde temel gıda ürünlerinde uygulanmaya başlanan kotalı satışlar devam ediyor. Marketler tedarik sorunu olduğu iddiasıyla ilk olarak yağ ve şeker satışlarında kota uygulamasına geçmişti. Genellikle bir adetle sınırlandırılan satışların yankısı sürerken bu sefer de kahve ürünlerinde kota uygulamasına gidildiği öğrenildi. Vatandaşlar marketlerde uygulanan kota uygulamasının başka hangi ürünlerde uygulanacağını merak ediyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Maarif Vakfı tarafından düzenlenen İstanbul Eğitim Zirvesi'ne bir video mesaj gönderdi. Erdoğan vakıfla ilgili bakın neler söyledi.
Türkiye'yi, milletimizin değerlerini ve evrensel ilkeleri sınırlarımız dışında başarıyla temsil eden kurumlarımızdan biri de Türkiye Maarif Vakfı'dır. Vakfımız Anadolu'nun ilim ve irfan geleneğinden tevarüs ettiği birikimi dünyanın dört bir tarafındaki gencecik dimalara aktarıyor. Böylece insanlığın ortak geleceği, barışı ve huzuru için erdemli ve nitelikli nesillerin yetişmesine katkı sunuyor. Türkiye Maarif Vakfı'nın kuruluşundan itibaren bu misyonu doğrultusunda yürüttüğü çalışmaları memnuniyetle takip ediyoruz. Bugün vakfımız 6 farklı kıtanın 47 ülkesinde açtığı 414 eğitim kurumuyla yaklaşık 50 bin öğrenciye hizmet veriyor. Türkiye Maarif Vakfı sadece FETÖ'cü alçakların sebep olduğu tahribatın giderilmesinde değil, aynı zamanda bulunduğu ülkelerde eğitimde fırsat eşitliğinin temininde de önemli rol oynuyor.
Geçtiğimiz yıl Ege Denizi açıklarında meydana gelen ve 117 vatandaşın hayatını kaybettiği 6,6 büyüklüğündeki deprem sebebiyle evleri yıkılan veya ağır hasar gören depremzedeler için Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapılan konutlar yarın hak sahiplerine teslim edilecek. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, 26 Kasım Cuma günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılacağı anahtar teslim törenine tüm vatandaşları davet etti.
Bugün İzmirli kardeşlerimize verdiğimiz bir sözü daha tutmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Böylesi özel bir günde bir taraftan kaybettiğimiz canların hüznünü yaşarken diğer taraftan depremzede kardeşlerimizi yeni yuvalarına kavuşturmanın heyecanını yaşıyoruz. İzmir Bayraklı'da toplam 5074 konut, 353 iş yeri yapıyoruz. Bayraklı'da inşa ettiğimiz 1391 konut, 302 dükkandan yapımını tamamladıklarımızı vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle inşaatlarını tamamladığımız 596 konut ile 145 dükkanın anahtarlarını İzmirli kardeşlerimize teslim edeceğiz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla videolu bir mesaj yayınladı. Kadına yönelik şiddetin bir insan hakkı ihlali olduğunu vurgulayan Bakan Yanık, kadın ve erkeğin yaratılıştan bu yana eşit olduğunu belirtti.
Günümüzün en yaygın insan hakkı ihlallerinden biri şüphesiz kadına yönelik şiddet. Kadınlara fiziksel, cinsel, psikolojik ya da ekonomik olarak zarar veren, kadınların sağlıklı bir birey olmasını engelleyen ve ülkelerin öncelikli olarak çözmesi gereken önemli bir toplumsal sorun. Şiddeti tanımlamak çözüm üretmenin de birinci şartı. Bu sebeple kadına yönelik şiddetin adını koymalı ve sebeplerini tartışmalıyız. Kadına yönelik şiddet bir insan hakkı ihlalidir. Aile birliğini zedeleyip anne ve çocuk sağlığını bozan son derece önemli bir toplumsal sorundur. Gerekçesi ne olursa olsun asla meşrulaştırılamaz. Kadın ve erkek yaratılışta eşittir. Devredilemez ve vazgeçilemez temel hakları vardır. Şiddetsiz bir toplum inşası yolunda üzerimize düşen görevi yapmaya kararlıyız.
Görüntüler Diyarbakır Kayapınar'dan. İddiaya göre Kayapınar Luna Park Aile Sağlığı Merkezi'nde Doktor Aziz Tanelçi ile tartışan hasta bıçak çekerek doktora saldırdı.
Tan Elçi'nin vücudunun çeşitli yerlerini yaralayan hasta daha sonra elindeki bıçakla sedye, dolap, kapı gibi aile hekimliğinin eşyalarını parçalayarak ortalığı savaş alanına çevirdi. Yaralı olarak kaçan doktor haber verilmesi üzerine 112 sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılırken saldırıyı gerçekleştiren kadın hasta olay yerine gelen güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı. Aile Sağlığı Merkezi geçici süreliğine kapatıldı. Olay dün akşam saat 19 sıralarında meydana geldi. Tavşantepe Kadıköy seferini gerçekleştirilen metro hattı içerisinde yolculuk yapan EY, yolculardan yaşlı bir kadınla tartışmaya başladı. Sözlü başlayan tartışmanın büyümesi üzerine yanında taşıdığı bıçağı çıkaran EY isimli şahıs, yaşlı kadının üzerine yürüyerek hakaretler savurdu. Bıçaklı şahıs metrodaki başka bir kadına da hakaretler savurdu. Yaşanan olay sonrası harekete geçen polis ekipleri EY isimli saldırganı kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Kadıköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlanan EY adliyeye sevk edildi. İstanbul Ümraniye'de 69 yaşındaki S.İ. karakola giderek kendisine telefonla arayan ve polis olduklarını söyleyen kişilere 2 milyon lira değerinde ziynet eşyasını ve nakit para verdiğini söyledi. Konuyla ilgili Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri çalışma başlattı. Polis ekipleri çevredeki güvenlik kameralarını inceleyerek şüphelilerin kimliğini tespit etti. Adreslere yapılan operasyonda konuyla ilgisi olan 3 kişi gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirilen İbrahim C., Vedat D. ve eşi Saadet K'nin daha önceden benzer suçlardan suç kayıtları olduğu ortaya çıktı. Evlerinde yapılan aramada 380 bin lira nakit para bulunan şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eskişehir'de sınıf öğretmenliği yapan Enes Acartürk'e HSM tip 1 adındaki kas ve sinir hastalığı nedeniyle %65 bedensel engel tanısı konuldu. Babasının isteğiyle öğretmen olmaya karar veren Acartürk, meslekte 13. yılına girdi. Mesleğe başladığı Zübeyde Hanım İlkokulu'nda görevine devam eden 34 yaşındaki sınıf öğretmeni öğrencilerini sevgiyle yetiştiriyor. Öğretmenliğe başladığında akademisyenlik hayali olduğunu dile getiren Acartürk, öğrencilerinin gözlerindeki heyecanı görünce öğretmen olarak kalmaya karar verdiğini belirtti. Durumu el verdikçe yeni öğrenciler yetiştireceğini aktaran Enes Acartürk, öğretmenlik yapmaktan mutluluk duyduğunu söyledi.
Öğretmen olmamdaki en büyük pay babamın. Babam öğretmen olmamı çok istiyordu.
Ne olursan ol ama yeter ki öğretmen ol diyordu. O zaman öğrencilerin gözlerindeki bilgi açlığını, bilginin öğrenme çabasını görünce öğretmenliğe karşı bir şey doğdu içimde. Isınma, sıcaklık, ya ben bu mesleği seviyorum galiba, ben bu mesleği yapmalıyım tarzında bir aydınlanma geldi diyebilirim. Hastalığım nereye kadar el verirse, işte artık yürüyemez hale gelirsem tekerlek sandalyeye gelirim. Ama dediğim gibi hastalığım artık Enes dur diyene kadar ben bu mesleği yerine getirmeye çalışacağım.
Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. Açıklanan verilere göre 27.592 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı ise 175 oldu. Bir günde toplam 364.315 test yapılırken iyileşen hasta sayısı 28.285 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda 2 doz aşılama verilerine de yer verildi. En az 2 doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalama %80,86 oldu. Birinci doz ortalaması %90,41 olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşısına olan vatandaş sayısı toplamda 119 milyon 726 bin 75'e yükseldi. Verilerde aşılamada önde giden illere de yer verildi. Bakanlığın tablosuna göre %84,6 ile Türkiye'de en çok aşılamanın gerçekleştirildiği Ordu'yu Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Burdur takip etti. Bakanlığın tablosuna göre %56,2 ile Türkiye'de en az aşılamanın gerçekleştirildiği Şanlıurfa'yı sırasıyla Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Bayburt takip etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda salgın sürecinin tahmin edilenden çok daha fazla sürmesi beklentileri kırdı, motivasyonu azalttı. Fakat yüksek vaka sayıları ve vefatlarla gerçek her gün tekrar tekrar karşımızda. Covid-19'u yok sayamayız, mücadele tıpkı salgının varlığı kadar tartışılmaz bir kesinlikte olmalı dedi. Covid-19 aşıları ile ilgili başka ülkelere güvenmediklerini söyleyerek kendi aşımızı istiyoruz, bekliyoruz diyen vatandaşlar için beklenen müjdenin gelmesine az kaldı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2022 yılı Bütçe Kanunu teklifi kapsamında sunum gerçekleştirdi. Sunumun ardından konuşan Bakan Koca, yerli aşıyla ilgili son gelişmeleri aktardı.
Milletimiz için önemli bir müjdeyi vermek isterim. Yerli Covid-19 inaktif aşımız Turkovac bugün itibariyle acil kullanım onayına müracaat etmiştir. Yıl bitmeden yaygın kullanıma gireceğini ümit ediyoruz. Hücreden aşıya kadar her aşaması ülkemizde ve ülkemiz bilim insanlarınca geliştirilen milli aşımızın ülkemize, milletimize ve tüm dünyaya hayırlı uğurlu olmasını dilerim.
Koca tüm çabalara rağmen sigara kullanımının azaltılmadığını ise işte böyle vurguladı.
Sigara bırakma polikliniklerini ülke genelinde yaygınlaştırdık. Bu merkezlerde sigara bırakma tedavisinde kullanılan ilaçları ilgililere ücretsiz olarak ulaştırıyoruz. Ancak tüm çabalarımıza rağmen tütün kullanımını azaltmada arzu ettiğimiz seviyeyi yakaladığımızı söyleyemeyiz. Alo 171 sigara bırakma danışma hattı aracılığıyla tütün ürünü bırakmak isteyen vatandaşlarımıza destek olmaya devam ediyoruz.
Dünyada izlenme rekorları kıran Squid Game dizisini Kuzey Kore'ye sokmakla suçlanan kişinin idam cezasına çarptırıldığı öğrenildi. Dünyayı kasıp kavuran Squid Game dizisi dış dünyaya kapalı yönetim biçimiyle bilinen Kuzey Kore'yi karıştırdı. Batı kültürünün halk tarafından benimsenmesini engellemek amacıyla sert tedbirlere başvuran Pyongyang yönetimi diziyi ülkeye sokmakla suçlanan bir kişiyi idam cezasına çarptırdı. Squid Game dizisini USB bellekle satın aldığı tespit edilen bir lise öğrencisi ise ömür boyu hapse mahkum edilirken seriyi izleyen diğer 6 öğrenciye de 5 yıl ağır işlerde çalışma cezası verildi. Güney Kore medyasının Kuzey Koreli kaynaklara dayandırdığı haberde cezalandırılan öğrencilerin okuduğu okulda görevli öğretmenlerin de olayda sorumlulukları bulunduğu gerekçesiyle görevden uzaklaştırıldığı kaydedilirken okul yöneticilerinin sürgün riskiyle karşı karşıya olduğu ifade edildi. İnternet erişimi, televizyon yayınları ve her türlü kültürel içeriğin devlet kontrolünde olduğu Kuzey Kore'de yönetim, halkın her hareketini yakından takip ediyor. Geçtiğimiz ay Kuzey Kore devlet medyası tarafından insanlığın aşırı rekabet sonucu yok edildiği kapitalist Güney Kore toplumunun canavarca doğasının bir örneği olarak nitelenen Squid Game'in ülkede gizli bir şekilde yayılmaya devam ettiği belirtiliyor.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson, geçtiğimiz pazartesi günü İngiliz Sanayi Konfederasyonu'nda yaptığı konuşma sırasında konuşma metninde kaldığı yeri unutunca ülke gündemine oturdu. Johnson'ın konuşmasında İngiltere'deki tüm yeni evlere ve binalara gelecek yıldan itibaren elektrik enerjisiyle çalışan araç şarj noktalarının kurulmasını sağlamak için yapılacak bina düzenlemelerine yönelik detayları paylaşması bekleniyordu. Ancak konuşması sırasında bir süre sonra sayfaları karıştıran Johnson, bir çizgi film karakterini anlatan Hampshire'deki eğlence parkı Peppa Pig World'e yaptığı son geziyle ilgili görüşlerini paylaşmaya başladı. Kaldığı yeri unutarak saniyelerce sayfaları karıştıran Johnson, dün hepimizin yapması gerektiği gibi Peppa Pig World'e gittim. Peppa Pig World'e gittiyseniz eller yukarı deyince salondakiler gülmeye başladı. Bu yeterli değil diyen Johnson konuşmasını devam ettirerek onu sevdim, Peppa Pig World tam olarak benim tarzım. Çok güvenli sokakları, okullarda disiplini, yeni toplu taşıma sistemlerine yoğun vurgusu var ifadelerini kullandı. Peppa Pig adlı TV şovunun İngiliz televizyonu kanalı BBC tarafından reddedildiğini, şu anda 180 ülkeye ihraç edildiğini ve 6 milyar sterlin değerinde olduğunu söyleyen Johnson, bu bir dahi değil mi? Dünyadaki hiçbir hükümet, hiçbir Whitehall memuru Peppa'yı akla getiremezdi, dedi. Ancak Başbakan Johnson üst düzey iş adamları ve bazı muhafazakar parti milletvekilleri tarafından ciddiyetsiz ve profesyonellikten yoksun olmakla suçlandı. Toplantıya katılan liderler konuşmanın utanç verici olduğunu söyledi. Bir muhafazakar parti milletvekili Johnson için partinin güvenini kaybediyor dedi. Norton Powerhouse Partnership Başkan Yardımcısı ve Siemens'in eski CEO'su Jürgen Meyer, Johnson'ın başarısız bir konuşma yaptığını ifade etti. İş Dünyası Liderleri Grubu Institute of Directors'dan Kitty Usser da Johnson'ın konuşmasının güven uyandırma konusunda çok az şey sunduğunu ve uygunsuz olduğunu dile getirdi. Muğla'da faaliyet gösteren 14 ihracat izinli balıkçılık ürünleri işletmesinde tüketime sunulmak üzere taze soğutulmuş, dondurulmuş, bütün, fileto ve işlenmiş füme olarak üretilen balıkçılık ürünleri başta Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Federasyonu olmak üzere 54 ülkeye ihraç ediliyor. 2021 yılının ilk yarısında 2020 yılında yapılan toplam ihracat rakamına ulaşıldı.
Su ürünleri sektöründe 2021 yılı ilk yarısında 78 bin ton ihracat gerçekleştirerek 2020 yılının toplam ihracat rakamına ulaşıldı. İhracat değeri anlamında bakıldığında ise 2021 yılı ilk 10 ayında 2020 yılının ilk 10 ayının ihracat değeri %35'lik artış gösterdi. 2020 yılında 337 milyon dolarlık olan ihracat rakamı ise 453 milyon dolar olarak gerçekleşti. Muğla Tarım ve Orman İl Müdürü Barış Saylak, geçen yılın tamamında 337 milyon dolar olan balık ihracat rakamının bu yılın ilk 10 ayında 453 milyon dolar olarak gerçekleştiğini söyledi. Saylak, Muğla dahilinde faaliyet gösteren 14 ihracat balıkçılık işletmesinden 54 ülkeye çeşitli balık ürünleri ihraç ediyoruz. 2021 yılının ilk yarısında 2020 yılındaki ihracat rakamını yakaladık. 78 bin ton balık ihraç ettik. Hedeflerimiz hep bir fazlası. Bir yandan ihracat rakamlarımızı yükseltirken bir yandan denizlerin sürdürülebilirliği için de çalışıyoruz. Bugünümüz kadar geleceğimizi de düşünmek zorundayız. Geçen yılın tamamında 337 milyon dolar olan ihracat rakamımız bu yılın ilk 10 ayında 453 milyon dolara ulaştı. Yıl sonuna kadar 530 milyon dolara ulaşacağını da öngörüyoruz. Bu anlamda su ürünleri sektörü Muğla'nın önder sektörlerinden olup İl Müdürlüğü olarak her türlü proje ve çalışmalarına rehberlik yapmak için yanlarındayız. Muğla için hedefimiz hep bir fazlası olacaktır, dedi. Aralık ayının yaklaşmasıyla birlikte henüz toplantılara başlamamış olsalar da gözler Asgari Ücret Belirleme Komisyonu'na çevrildi. Sokaktaki vatandaşın isteği ise geçinebileceği seviyede asgari ücret almak. İşte Milas sakinlerinin asgari ücretle ilgili beklentileri.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
Abi 4'ün altında olmaması gerek.
Peki siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yok, ben emekliyim.
Emeklisiniz. Sizce asgari ücretle insanlar geçinebilir mi?
Yok, geçinemiyor.
İnsanların geçinebilmesi için hesaplanması lazım. Ev kirası, kaç tane çocuk var. Mantıklı bir şekilde güzel bir fiyat verilmesi gerekiyor ya. Ev kirası bugün nereden bakarsanız en kötü ev 2000 lira. İki tane de çocuğun olduğunu düşün. Hani Cumhurbaşkanımız 3 tane yapın diyor. 3 tane çocuğun olduğunu düşün. Çocukların nereden bakarsan 1000 lirada 1500 lirada onların masrafı. 2000-3500 lira yapıyor. Bence 5000 TL olmalı.
5600 lira olması lazım. Çünkü şu andaki zamlara göre baktığın zaman %10, %20'lik zam hiç sıfır zam demektir. %50 zam olması lazım işçilere. Asgari ücret geçinemez zaten, ancak yoksul olur, yoksul. Hiçbir giderini karşılayamaz. Onlar da çok iyi biliyor, herkese çok iyi biliyor. Asgari ücretle kim geçinir?
Canlı hiçbir varlık geçinemez.
5-5,5 arası.
Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yok, hayır.
Asgari ücretle çalışan biri sizce bir ay geçinebilir mi?
4 kişilik bir aile geçinemez.
5-5,5 arası.
Peki siz çalışıyor musunuz?
Evet.
Asgari ücretle mi?
Hayır.
Ve asgari ücretle çalışan biri geçinebilir mi bir ay?
Yevmiye usulü. Valla şu anki şartlara göre hayır. Geçinemez. Zaten zor geçiyor. Bir tüp olmuş 210 milyon lira.
4-4,5 olması lazım.
Siz peki asgari ücretle bir aile geçinebilir mi?
Geçinemez.
Siz çalışıyor musunuz?
Serbest çalışıyorum. İşte yevmiye günlük.
UEFA Şampiyonlar Ligi C grubu 5. maçında Ajax'a 2-1 mağlup olan Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın maçın ardından düzenlenen basın toplantısında soruları yanıtladı. Kötü bir futbol oynamadıklarını ifade ederek sözlerine başlayan Yalçın şunları söyledi.
Oyunla ilgili kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. İyi mücadeleci, zevk veren bir müsabaka oldu. Oyuncularım iyi mücadele ettiler. Kırılma anları vardı oyunda. Özellikle oyunun ilk yarısında. 1-0'dan sonra ikinci golü bulabilirdik. Bulsaydık farklı olabilirdi. Müsabakayı kazanabilirdik. Rakibin direnci kırılabilirdi. 1-0'da kalınca rakip doğal olarak iyi bir takımla oynuyorsunuz. Güçlü bir takımla oynuyorsunuz. Üzerimize geliyorlar. Bunun neticesinde yine iki tane basit gol yedik diyebiliriz ve müsabakadan mağlup ayrılıp Avrupa defterini kapattık bugün artık tamamıyla. Tabii ki üzgünüz. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nin geneliyle ilgili konuşmak gerekirse kurallar çekildiğinde bir heyecanımız vardı. Bu grupta iyi şeyler yapabiliriz diye düşünüyorduk ama birçok sebep, işte sakatlıkların çok fazla olması özellikle direncimizi ciddi şekilde kırdı. İstediğimiz oyunları ve mücadeleleri veremedik. Bunun sonucunda da bizim için kötü bir periyod oldu bu. Hepimiz için, bizim için de, oyuncular için de, camia için de iyi bir periyot olmadı. Üzgünüz tabii ki bu performanstan dolayı burada yaşadığımız ama yapacak bir şey yok.
İngiltere merkezli All About Cats adlı kuruluştan araştırmacılar, güzelliği orantılarla tanımlayan matematiksel bir kavram olan altın oranı en iyi bilinen 46 kedi ırkına uyguladı. 1,62'lik altın oranın kullanıldığı çalışmada Norveç orman kedisi, Russian Blue, Manx, Ankara kedisi ve Van kedisi en güzel kedileri oluşturdu. Yapılan uygulamada Van kedisi en güzel kediler arasında 30. sırada yer aldı.
Van Kedisi Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Abdullah Kaya şunları söyledi.
Kediler için altın oran olarak 1.62 rakamını bulmuşlar. Ondan sonraki diğer kedi ırklarının bu ölçülerini almışlar ve bu altın orana yaklaşımı, yani mesela hangi yüz ölçüleri bu orana ne kadar yaklaştığı ile ilgili bir sıralama yapmışlar. Bizim kanaatimiz, bizim merkezimizdeki kedilerin yüzünü ölçselerdi biz 30 değil 1'de olurduk. Çünkü tabii ki orada hani resimde gördüğümüz kedinin şeyini de biz işin doğrusunu isterseniz orijinal bir Van kedisi olarak görmedik. Ama Van kedisinin güzelliği zaten biz Uluslararası Van Kedisi Kedi Güzellik Yarışması'nda zaten 2019 yılında birinci olmuş bir kediyiz. Dolayısıyla bizim güzelliğimizin o tescile de ihtiyacı yok. Gene de o oranı içinde bulunmak güzel bir şey.